Arkadaşlar merhaba, Bay Kripto kanalına hoş geldiniz. Gelelim Luffy tokenimize. Luffy tokenimizden beş tane haberimiz var. Kısa kısa arkadaşlar, kafanızı şişirmeden bir dakika içinde bunu bitireceğim. Birinci haberimiz. Luffy Twitter'da trend ol-, ol-, olmuş arkadaşlar. Bu birinci haberimiz. İkinci haberimiz. Luffy boğa piyasasındaki A T S'si üç yüz elli milyon piyasa değeri civarındaymış. Bakalım arkadaşlar, bir sonraki boğa koşusuna, yani önümüzdeki boğa koşusuna bekleyeceğiz. Bakalım nerelere varacak. Evet, üçüncü haberimiz, şimdiye kadar altmış sekiz trilyondan fazla arzın biriktirilmiştir. Her, her elli dolarlık alım iki trilyonluk yakıl, yakım, yakım olarak hesaplanıyormuş arkadaşlar. Etkinlik iki Aralık'ta sona eriyormuş. Diğer haberimize geçelim. Ne demişler? Luffy Token iki ama düzenleyeceğini duyurmaktan gurur duyuyormuş. Bu amalar günlük yapılacakmış. Her gün aynı saatte. Evet, diğer haberimiz de neymiş? Bakalım. Pazar yeri ve Luffy Swap birkaç hafta kalmış arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Kısa kısa güncellemeyi yaptım. Yatırım tavsiyesi değildir. Şu anlık bir şey yok. Şu anlık bekleyeceğiz arkadaşlar boğa piyasasını. Görüşmek üzere.